Bir aç balık aranmaya koyuldu bir gün. Bir şeyler yiyebilmekti niyet. Bir iki karides yakalasalardı pek güzel olurdu bu ziyafet. Ağırlıklarıyla sıraya dizildiklerinde her biri 3 kat ağırlığında mutlaka bir öncekinin. Merhaba, Okul Kitaplığım projesi kapsamında bugün sizlere Vladimir Tumanov'un yazdığı Kraliçeyi Kurtarmak adlı kitabı tanıtacağım. 1961 yılında Moskova'da dünyaya gelen Vladimir Tumanov, Türkiye'de bu kitabı sayesinde 200 binden fazla satış yapmıştır. Ve kaleme aldığı ilk çocuk romanıdır. Kitabın konusuna gelecek olursak kahramanımız Alex. Alex yolda bulduğu sihirli kalemle tüm matematik sorularını çözebiliyor. Tam bunun tadını çıkaracağı sırada kendisini ve yakın arkadaşlarını sayılar dünyasında tehlikeli ve olağan dışı bir maceranın içinde buluyor. Beni etkileyen taraflarına gelecek olursak, kitabın akıcılığı beni çok etkiledi. Olaylar, olayların sıralanışı da bende merak duygusu uyandırdı. Peki bu kitabı neden okumalıyız? Gerçi kitap okumak için geçerli bir sebebe ihtiyacımız yok. Ama eğer özellikle bu kitabı neden okumalıyız diyorsanız, merak duygunuzu geliştirmek, hayal dünyanızı genişletmek ve matematiğe olumlu açıdan bakış açınızı değiştirmek için bu kitabı okuyun. Okuduktan sonra bendeki değişimler. Matematikte zor diye bir kavramın olmadığını fark ettim. Biraz çaba ve istekle tüm problemlerin üstesinden gelebileceğimizi fark ettim. Bence okunmaya değer bir kitap. Size iyi okumalar dilerim. Merhaba, ben Hacı Suphiye Bölünmez İmam Hatip Ortaokulu 6B sınıf öğrencisi Ecrin Zehra Sert.